Sizlerle Minecraft Speef oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar çok bağıramayabilirim. Saat 8:46 sabahın. Tam da tuvalete gitme zamanım. Dön dön. Dön dön dön. Allah. Yine düştüm. Kıramıyor muydu? Kırmam gerekiyordu. Yeni uyandım, sesim pek farklı. <coughs> Vallahi işte video çekesim yoktu da bir çekeyim dedim. Düştü. Ben burayı niye kazanmıyorum? <gasps> Burada bir sürü adam varmış ve fark etmedim. Lan ben düştüm. Pislikler. Allah. Tamam. Ulan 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 bakta kalıyorum lan. Kicked by atma flying at the server diyor. Yeniden girelim. Left. Bildiğiniz gibi ben girmiyorum. Bu annemin telefonu bu arada. O neydi ya? Tamam, sesim düzelsin diye yaptım ama. Amacı şurayı kırabilirsiniz. Ha. Tamam, 29 saniye. Gözlerim, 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 gözlerim. Böyle kesin kısa olacak. Çünkü ben dayanamam. Join 55 95 38 556. İsmi ne kadar komik. Numarasını mı yazmış acaba? Yani girişi normalde numarası. 555'li gerçi. Bir bakayım bir daha. 559 559. Ne bileyim. Numaraları o kadar da çok bilmem. Ama benim numaram bildiğiniz gibi bilmiyorsunuz aslında, söyleyeyim. 536 536, ay numaramı unutmuşum. Aslında çok iyi bilirdim. 0536 kırıldım. İşte. Teşekküre hiç gerek yok. Oha! Hack bozuntusu ya. Hayır. Şimdi canım kırmak istedi çünkü. Bana parmağım değil ama öyle öyle kafamı başka yerlere döndürüyor olabilir.
Çok daha fazla olur. SG 0 SG Server. Benim normalde SG 48 oynardım. Ama artık SG'de oynuyorum. Anam. Oraya zıplamaya çalışmıştım. Hey. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ana. Lan. Jilet by Quit. Quit. Ve düştü. Aha. Baktan düşerken orada kaldı. Tek ikimiz mi kaldık? Ah, ah. Ya baktayım ya, baktayım ya. Bu bak nedir kardeşim? Kardeşim. Ben bir el daha atalım. Ondan sonra bitireceğim. Bir el daha atalım artık ya. Çok sıkıldım. Sıkıldım değil, uykum geldi ya. Ciddi misin? Ha. Anam aşağı atla. Ben niye uçuyorum? Bir tane daha bir el daha atalım. Aman. Çıkamıyorum da ya. Neyse ben bunu düzelteyim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar o zaman. Bay bay.